Doğruyu da söylediğin için seni e, işte e, fitne e, yapıyor, fitne sokuyor Müslümanların arasına, ayrımcılık yapıyor, yok işte e, mezhepçilik yapıyor. Alakası yok. Vallahi alakası yok. Bakın yani ben şöyle diyeyim size. Birinci veya ikinci veya üçüncü veya bilmem herhangi bir, affedersiniz, o sahabi olmayan, sahabi ismi alıp da ama sahabi olmayan kişilerden. Onların bana ne değeri var? Yani ne iyiliği var? Veya bana hangi bir şekilde bir zararları dokunur veya iyilikleri e, do- dokunur. Ve benim yanımda gerçekten o, o sahabi sıfatını alıp ama hak etmeyenin hiçbirisinin değeri yok. Yani ben onları kötülemiyorum. Gerçek neyse, tarih neyse ve duyduğum neyse, okuduğum neyse böyle kitaba açıp bakıyorum. Bakın yani bu var ya, Allah razı olsun şeyden, bu alim Google. Bu alim var ya, hoca Google. Gerçekten alimdir. Gerçekten. Bu Sünni e, mezhebin en büyük aliminden daha çok alimdir. Her şey yok. Yazın oraya çıkar hepsi. Bir bakın. Bakın. Yani doğruyu söylüyorsun, işte fitneci oluyorsun. Yok işte onların yalan dolan hadisine kalırsan bu sefer günaha giriyor. Ya öyle bir şey mi olur ya? Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem demiyor mu? Ee, şey e, benim ağzımdan yalan söyleyen e, cehennemde yerine e, şey olsun, hazırlansın. Öyle demiyor mu? Yani olamaz öyle bir şey. Doğruyu söylersin, kötüsün, işte ayrımcılık yapıyorsun, rafızısın. Ben ben iftihar ederim ki birisi bana rafızı derse. İftihar ederim. Tabii ki rafızıyım ben. Hem birinciye, hem ikinciye, hem üçüncüye. Tabii ki. İmam Ali'nin selamullahi aleyh hakkını aldınız, yediniz. Okuyun bakayım. Sünniler kendileri de okurlar. Okuyun bakayım İmam Ali'nin selamullahi aleyh şeyin e, hutbe şakşakiyeyi. Okuyun. Oradan hatta yerini söyle. Ama vallah dediği yerden bir bakın. Birincisi aldı benden, işte sonra ikinciye verdi, sonra üç. Yani İmam Ali selamullahi aleyh hak ettiği şeyi elinden al. Zulüm, inkılap. Peygambere sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem inkılap. Resmen inkılap bu. Ne yani? Ya darbe. Aynen öyle.